Burada da asgari ücret 300 euro, evler 400 euro.
Ama İtalyanlarla Almanlar gelmiş buraya, o yüzden hoş.
Euro kazanmak lazım.
Oo.
Aynen. İki tane buzdolabı var.
Çürümüş lan buzlu.
Sen ona sürmek istiyorsan ötekine bak.
Üf. Ay kapalı bıraktıkları için.
Hı hı. Hı.
Burası ha, okey.
Oturma odası.
Burada böyle yalandan eşya atmışlar sadece.
Hı.
Yazın gelenler 2 dakika yatsın kalksın gibisinden.
Evet.
Sadece eşyalı verilmek için.
Ben bu eve baktım sanki.
Ha. Büyük ama.
Hı. Çok büyük ya. Ben bu kadar büyük ev istemiyorum.
Hı.
Nasıl temizleyeceğim bunu?
İki tane banyosu mu var? Burada yalandan bir pencere.
Hakikaten.
Ne ya?
Yalandan bir pencere.
<laughs> Evet. Ama
Çok büyük.
bayağı büyük, evet. Ama yeter.
Tamam, bu odayı kapatırsınız zaten.
Hayır. Bir odayı yani
Oha, balkonu var.
balkonu büyük. Ya, burada da duşakabini var.
Oturma odası.
İnternet mi var lan?
Ay. Hemen connect. Hemen connect.
Oo. Tek balkon burada var. Ha. Oha, sadece burası
Şuradan gözüküyor. Evet, ben bu evi hatırlıyorum.
balkondan gözüküyor, evet. Elini yüzünü yıkamaya sahile iniyorsun işte.
Şu balkon gibi burası da geniş.
Aynen. Bir tek burada var. Ama
Onların üstünde de var.
bak onlar mesela kepenk yaptırmış buraya doğru.
Hı hı.
İyi bak, kepenki falan var bunun.
Kötü durmuyor. Ama tabii gerekiyor. Çok şey gerekiyor ya. Eşya meşya bir ton şey gerekiyor bunlara.
Hem gerekiyor da renovation.
Ne?
Renovation. Yenileme.
Tabii canım.
Çok büyük ya bu ev, ben bu kadar şey yapmam. Balkon çok güzel de çok büyük.
Acı diyor ki diğer.
<laughs> Arder.
Ha?
Ne?
Derar.
Geçin mi?
Okey, o kadar.
Po që
Derar.
Ne olmasa işte.
Ya niye?
Onları çekmem lazım. Ya çekemedim.
Abi bak gidiyor seninki. Little Monster.
Aynen ha. Little Monster.
You see this wait, this big building? Who is this?
Not this, the other.
The other?
We have there apartments, but they are without furniture.
Po të shohim, po të
Ya, şey eşyasız diyor.
Eşyasız.
Orada var apartmanlar vesaire diyor.
Yok yok, esas. No.
We see one today with any furniture, but we have another here. And
We looking furniture. <laughs>
for I don't know, you like the floor? Çka ka thënë?
Are in the 60 floor.
Six.
60.
Po, depends.
60 floor.
I'm sure.
60, 16 değil.
Sixth floor. Altıncı kat.
No, not 6.
60.
16.
Ha.
16.
16. Kat.
Yeah.
Ha, o.
Do you like something like this? With
Doesn't matter.
Doesn't matter.
Doesn't matter.
He just doesn't want to, basement kind of apartments or bottom apartments. We will okay with the upper apartments.
Okay. But if is without furniture, is problem or no?
Eşyalı.
Tercihimiz eşyalı.
They are preferring with the furniture. Doesn't want to without furniture.
With the furniture, yeah.
Okay, we see then first floor, first apartment who is without furniture, and
Po nuk e interesante.
but e ka lënë me pa tani, ta
Ah.
Oğlum bir tane eşyasız daire varmış.
thënë
Onu şey yapacaklar ama.
Ti e ke të shpare apo jo?
Önce eşyaları gezelim mi? Bence sadece eşyaları gezelim.
Okay.
Ama aşkım şimdi eşya, kediler için eşyasız daha mantıklıysa.
Doğru değil mi? O kadar şey.
Atë ke shopping, ama një të vila
Söylemeyeceğiz mi kedileri? <laughs>
Söyledik sen.
Söyledik kedilere. O kadar eşyayı ne yapacağız diyorum.
Ha.
Bir sene, 2 sene. 3 sene.
Satarsınız geri. Burada kliması var. Burada da kliması var.
Burası cadde gibi.
Tamam.
Klimalar.
Belediye Samsun.
E tekrar.
Ya şey petek işte. Elektrikli peteklerden. Buraya daha doğalgaz gelmemiş. Tam bak böyle.
E, se thash unë me datë, çfarë një ditë edhe pa një tjetër. Edhe do të një datë 14. Kështu që po që se Data sot është 12 për 12.
Okay.
Bale.
Po,
Është ajo që është një me dhomën tjetër. Kurse atje i bie që e ke cepte. Po. Po që ke bo dhomën ndenjën ti Berendi?
Dhomë teme, po, dhomën e jo fundit.
Ke bo dhomën e gjumit, fundit? Që ka balkon? Atë që ishte gjumi shi, që ka balkonin anës.
Action.
Po, atë që ka balkonin.
Burası banyo.
Janë që ka balkonin andej.
Hmm.
Yeni yeni
Banyoyu yeni yapmışlar. Belli zaten.
Tuvalet için.
Duşakabin yok. Bu tuvaletler böyle ya bunlarda.
O niye var onu bilmiyorum ki.
Ne?
Bu niye var?
Popiş yıkamak için mi?
Saçmalama ya. Ne yapacağım böyle mi iyice? Pembe vanalar.
Ben de oğlanları şuraya
Ben de öyle düşündüm de.
Jo.
Şey olarak
Ajo ka dalë më së?
Mu pëlqen ajo.
Bence güzelmiş.
ha?
Po kjo në plata si më drejt më.
Güzel bir ev bence.
Şu salon denizi görüyor işte yine.
Mu pëlqen ajo.
Yani yeterli gibi geldi
Ama binaları görüyor, denizi görüyor.
Edhe sa guxim është bërë më mirë, sepse këtu si më duket kuzhina dhe kemi bërë
bana. Öbürü evet tamam güzel ama çok büyük bence.
Ai që e ka bërë kuzhinën e re.
kuzhinë e re.
Bu da yeterli gibi.
Hı.
Ja, ja.
Yok şöyle düşün. Yani burada burası salon, şey gözüküyor, deniz gözüküyor.
Ha işte ben de onu dedim.
Cadde gözüküyor. Deniz gözüküyor. Salondasın. Mutfağın orası zaten. Orası banyo arkada kalıyor. Kötü değil. Televizyon burada.
Banjën e kam bërë komplet re,
Güzel.
Gözümü ya.
Yani sen
Yatak odası salon. Ya şimdi evde çalıştığını düşün hayatım. Zaten yemek masasında orada çalışıyor. Yemek yaptığını düşün orada çalışacaksın.
Hı hı.
tek banyo mu orası?
Dairede burası. Kapat hayatım.
Sen geç.
You can use the toilet with the
Aynen.
The wife and sister can go and we go back.
Okay.
Ti ke çipin? Është pa qërë. Që ka tesh? Okay.
Walk. How much?
We go four.
Floor.
It's like the middle of everything. And you have a sea view. So, the space is very big. You want to open to see?
Evet. İçeride.
This is the living room. One has everything, because you have air conditioning there, the TV, the kitchen.
Evde ev.
The kitchen is good because in the moment you are cooking, you can open the window and all the smell you can go out. It's very good.
Hı hı.
Yok.
Hı. Ha, günlük kiralıyorlar mı acaba? Şeyler var ya. Ha, balkonda balkonu geniş büyük.
Other things of this is this because it's The big balcony, you can stay, you can. There is the free parking.
Hı hı. No, nice.
You can go, you can park the car, you can come here. Because in Durres is a little problem.
Maybe summer is full. Summer, maybe summer is full.
Yes, summer is a little problem.
<laughs>
Yes, of course, of course. Summer is
Beach is near beach.
near. Yes, you are in the Volga now.
Okay.
Volga is the area where you can eat, you can talk, you can something we every like boulevard, you know, something where people go and have to eat or something like this.
Güzel. Okay, no problem. Go ahead. Ama her o sahil boyunca yürüyebiliriz işte. Burası güzel.
Bak oradan da görüyorsun, oradan da görüyorsun.
Ne? Ya oradan şeyi görüyorsun, buradan denizi görüyorsun.
There is the port.
Aha.
There is the port, and to go to the beach to swim, and it's a little far away, like 5 minutes.
Orada da var, burada da var. Salon, yatak odası burası 1 artı 1 0 mı? Orada da var mı bir şey?
Yo, bak şurası yatak odası, şurası bir diğer oda.
Like you see, the house it's not living anybody. It's not cold.
Burası.
Kimse yaşamamasına rağmen soğuk değil.
Hı.
Değil mi?
Another thing is good about this house is this.
Ha, ev komple 4 cepheyi de görüyor.
Güzel.
3 cepheyi de görüyor.
Hı. Bence burası gayet güzel.
Bir tek ha, bir tek orası mı?
Beğenirsiniz eğer.
Orada mı klima var? Ha, bunlarda klima yoksa. Aha, burada banyo zaten direkt.
Bunlar video falan kolay işte. Buraya.
Seccade var aşkım. Babam bunu beğendi.
Ne?
Seccade var orada. Ne güzel. Bence güzel. Burası ön tarafa bakıyor yine. 3 cepheyi de görüyor. Burayı görüyor. Şurayı görüyor.
You have air condition in the room, you know?
Hı.
Şeyi sorsana hem home office.
Burada var biraz şeyler. Ve şey tax and
What?
şey neydi onun adı?
They are thinking using this area such as home office. You know, have both
Yeah, yeah.
Yes, of course.
house.
It's no problem.
You use gonna stay
Because
Problem değil.
three?
we want to live in Albania.
You gonna stay three or two
Yeah.
Aha.
people?
No, two people.
So. So.
You can work in under maybe.
Just two people.
O odayı kapatıp yapabilirsin.
Oh, we were working online.
In the online, yes, I understand.
Online.
Burada mesela. Oraya odayı kapatmamıza da gerek yok bence.
You can do it for me, because this is too much space for just one table. <laughs> You can do the table here, and you have all this area to do
<laughs>
Yes.
office. You can have the window and everything others.
Online.
You know, for me it's more better this way because it's too much space.
Hocam sadece bu odada çözüyorsun. Salon, mutfak, ofis, yani çekim alanı.
Evet.
Şurası çekim alanı, ben öyle düşündüm.
Ben de öyle düşünüyorum.
So, or you can put away this because it's too much. Then you can everything you can here. And the moment you want to stay in the apartment, you want to go out.
Bence güzel.
So they have two cats. Is there a problem?
Cats. I need to talk with the owner.
Evet.
For us, no problem.
Sahibiyle bunu yok.
<laughs> I need to talk with the owner.
Sahibiyle konuşması
Can't be much. But it's problem have problem with cats
Because it's
It's our children.
in the house or destroyed something or normal cat.
No. Cats, normal cats, but they have also claws.
Normal cat.
hiç dışarıya çıkmadı.
They are didn't go there.
Home cats. <laughs>
Dışarı çıkmadılar değil de. <laughs> Sen de
Aşkım, just home cats.
Okay, they are home cats.
Ha.
Okay.
They never leave their house.
Yeah. Well, I know home kids, but home cat, the kids, cat.
10 years. Ha.
But the problem is not to destroy something in the house. The moment you destroy something in the house, you need to pay everything.
Evet, şimdi biz dairelere baktık.
Evet.
Arkadaşlar.
Ben bir tane daire beğendim. İki tane beğendik ama ben bir tanesine daha çok ısındım.
Aha. Beğendiğimizi en sona sürpriz olarak söyleriz. Zaten 35-85 dakikalık video oldu.
Evet. <laughs> Ama
<laughs> Daire bakıyoruz 1, daire bakıyoruz 2.
daire bir, daire iki.
Öyle olabilir. Neyse 3 tane, toplamda 4 tane daireye baktık.
Üç tane, dört tane.
Bir burası. Yani 2 tane diğer çocukta, 2 tane de diğer çocukta. Şöyle bir şey. Ben bunların hepsini internetten buldum arkadaşlar.
Diğer. <laughs> Evet.
İnternetten yazdım.
Instagram'dan daha çok.
Instagram'dan, evet. Instagram'da araba kiralama dediğim gibi araba kiralamak, satın almak için işte evler, mevler, ilanların alayını gezerken yani aradığın zaman her şeyi bulabiliyorsun.
Bahsettiğim gibi bütün Arnavutluğu takip ediyoruz Instagram'da.
Aybüke'ye de Ay, bunu alır mısın hayatım? Senin yüzün orada belki kamerada ortada gözükür. Heh.
Aybüke de yattı. Her zamanki gibi.
<laughs> Yok, bulduk. Sonra konuştuk. Ne zaman geleceğimizi falan haber verdik. Ve yani şöyle bir şey. Yani herkese güvenilmemesi gerektiği evet doğru. Ama ne bileyim biz Bayağı bir konuştuk. Sürekli bir şeyler sordum ben özellikle. Hani şu var mı, şurada bu var mı? Durres'le alakalı olsun.
Güvenli mi, değil mi?
Yani ev dışında her şeyle alakalı soru sordum ben özellikle.
İşte
Onların cevaplarına, yaklaşımlarına göre de biraz hareket ettik. Buraya gelince de sağ olsunlar, ben hani bizim arabamız yok dedim. İki gösteren kişi de arabasıyla bizi evlere götürdü. Zaten götürmese bile yaklaşık yürümeyle 7-8 dakikalık bir mesafe.
muhtemelen.
Şimdi de son otobüs Durres'ten yazın nasıldır bilmiyorum ama şu anda saat 7'de dediler bize.
Şu tarafa mı gidelim?
Kış vaktinde olduğumuz, yani şu an aralığın kaçı? 12'si.
12.
12 Aralık 2022'den sesleniyoruz yani size. Gelecekten <laughs> falan diyor. Ondan sonra başka da bir şey yok. Evlere baktık. Karar vereceğiz. Bir düşüneceğiz. Neler var neler yok.
Peki ben en çok hangi evi beğendim?
Seçeneklerimizi değerlendireceğiz. Hangi bir ev beğendin?
Hayır, senin bulman lazım. Özellik olarak.
Özellik olarak mı?
Evet.
En son girdiğimiz bu ev işte.
Tamam, en son girdiğimizde onun ne özelliği var?
Ne özelliği mi var?
Evet.
Mutfağı yok. Çünkü mutfak istemiyor. <laughs> Yemek yapmak istemiyor.
<laughs> Yemek yapma.
<laughs> Ne özelliği hayatım?
En küçük ev.
Ha, en küçük ve minnoş ev. Yani olabilecek en... Yani bizim açımızdan şimdi 1 artı 1 artı 0 bile olur da biz yine kedilerimiz de gelecek. Onları da getirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Yani ufak, çok da misafirimizin gelmeyeceği bir ortam olduğu için gelirler de sürekli uçak bileti al, buraya al, gel falan.
Ya gelebilirler de. <laughs> Ha, evet.
O biraz zor olur yani. Her dakika akşam yemeğine çağırmayacaksın milleti çünkü.
Aynen.
Şimdi de şöyle bir Durres'te geziyoruz. Şöyle bir kayadan bir
Oy. Küçük merdivenler var. Niye küçük merdivenleri kullanmıyorsun?
ama bir sağ bir sol yapmışlar. Böyle bir alana geldik. Burada güzel bir aşk fotoğrafları çekeceğiz.
Aa. Çekecek miyiz?
Çekeceğiz tabii hayatım. Burada da kapanışı yaparız diye tahmin ediyorum.
Aa bak güzel.
Ya da Durres'teki restoranlarda bir yemek yerken de bir... Ya bu böyle böyle gitmeyelim ya. Bunu kapatman lazım sanki ama uçar bu.
Zaten zor tutuyorum şemsiyeyi.
Benim kolumu bırak o zaman.
<laughs> Senden güç alıyor.
<laughs> Yani şöyle bir alandayız arkadaşlar. Güzel bir alan. Bu abi hala... Oha, bu abi hala balık tutuyor diyorum.
Sen saf mısın? Ben sana dedim ya o heykel diye.
Adam heykelmiş.
Ya sen ciddi.
Ama bu beni hasta eder bu rüzgar. Hemen fotoğraf çekip gidelim. Gel.
Ben bir şey diyeceğim sana.
Yani burası Kastamonu sahil, Abana İlişi sahili gibi bir şey. Bak şurası Hacıveli.
Bu rüzgar beni hasta eder diyorsun da. Hadi biz burada yaşamayı düşünüyoruz. Sen de ne yapacağız?
Hastaneye gideriz.
Anca mı?
Beni çek. Şöyle ben diyeceğim ki aşkım nasıl bir yerde?
Çek.
Ben de ki burası direkt Abana Hacıveli'ye falan benziyor diyeceğim. Gel. Oo, en zirveye ulaştım.
Gidiyor.
Tamam.
Aşkım nasıl bir yer biliyor musun? Bak şurası bizim Abana Hacıveli. O civar. Buraya doğru gidiyorsun. Sağ tarafa doğru gidiyorsun. Bizim İlişi'ye, ortalar İlişi, ilerisi de İnebolu. Yani şöyle Abana, İlişi, İnebolu arasında bir mükemmel bir kasaba. Karşısı da aha şurası da İtalya, bak bak. Şurası İtalya.
Gemi karartısını İtalya'da.
Şimdi bir pastaneye geldik. 100 leke tanesi baklava var.
150 lek bir parçası.
Tanesi. Bu da bir parça. Hepsinin bir parçası.
130 bu da.
130 aşkım dikkat. 130 bölü 6.
Çikolatalı mı alacak?
Hangisi istiyorsunuz?
Bu neydi? Kremalı mı? Muzlu.
Is it cream? No, it's white chocolate. Ben beyaz çikolata.
White chocolate. Ha.
Okey, ben de beyaz çikolata istiyorum.
Okay, one.
Beyaz chocolate. <laughs>
White chocolate.
Sen?
Ben istemiyorum. Ben sizden otlanacağım.
Okay, one from this.
Bir tane farklı, o zaman bir tane farklı alalım.
Ben ondan aldım.
O zaman onu bırakalım.
Bunu istemiyor musun?
Ya da o da olsun, neyse. Bir tane farklı, üç tane farklı bir şey alalım. Şimdi yemeyeceğiz ki.
Tamam.
Hamile muhtemelen şimdi yiyecek.
Nereden tadına bakacağım. Bak şunlar da güzel aslında. Bunların şeyine bakabilirsin.
Yok ya, onları taşımamız şu an zor olur. Tamam neyse, aldık iki tane gidelim hadi, boş ver.
Sufle var.
İki tane aldık gidelim.
That's all. Dondurma.
Şimdi 120 leke miydi?
Yine dondurma yine dondurma.
130.
130.
130 bunlar tanesi 50 lira, 40 leke.
260.
Dondurmalar var.
Şu güzel duruyor bak.
Güzel bir dondurma. Mekan da şöyle bir mekan.